Bu ümmet hiçbir zaman çaresiz değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Medine'si filanca güçlerin işgali altında olabilir. Evimizin bir köşesini Medine'ye çeviririz. Sokaklar utanılarak yürünecek yerler haline gelebilir. Evimizin koridorunu sokaklaştırırız. Sokak lambası bile takarız böyle sokağa benzesin diye. Orada tur atarız. Sokağa çıkamıyorsam evimin koridorunda yürürüm. Bütün dünya küfre kaymış olabilir. Benim dünyam evimden ibaret oldukça bana kimse bir şey yapamaz. Evime hükümran olamadığım sürece de hiçbir devlet benim değildir zaten. Çünkü devlet akşam ışığını söndürüp yattığın yerdir. Akşam ışığını söndürüp güvenle uyuyamadıktan sonra, günahlardan arınmış bir yatağa girmedikten sonra, sofrasında yüzde yüz Allah'ın helal ettiği nimetlerin bulunduğu bir mutfağa girmedikten sonra, Medine-i Münevvere'nin içinde yaşasan ne olur? Münafıkların başı Abdullah İbni Übey Medine'de yaşıyordu. Ebu Cehil de Kabe'ye yirmi metre kala bir evde oturuyordu. Yer önemli değil, yeri İslamlaştırmak önemli. Kış bastırmış olabilir, fırtınalar camı açamayacak kadar yoğun olabilir. Camlarını kapılarını kapattığım, iyice kilitlediğim bir evi küçük bir sobayla ısıtabilirim. Dışarıda don, fırtına, her şey aleyhime, kendi mülkümde lehime olur. Ben Rabbime gittiğim zaman da bu kadar becerebildim diyebilirim. Becerebileceğim şeyi becermemişken, e biz ya Rabbi Afrika'ya işte gidecektik ama gidememiştik diye bir mazeret olmaz kıyamet günü.